Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma yazısı yapıyorum. Bu yaptığımız koruma yazısı size kimsenin zarar vermemesi ve hiç size olumsuzluk bir etki yaratmaması için yapılan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz. Ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı. Daha sonra nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı üzerinize taşıyın. Ne kadar çok taşırsanız o kadar çok güzel etkilerini görürsünüz. Ama bunu yaptırmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve size ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muskanın nereden geldiğini hepsini çözeriz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Eğer ki evli olup da eşinizle aranızda ayırma büyüsü olduğunu düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı uygulayabilirsiniz. Burada yapmanız gereken bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizinkini de yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yerde toprağa gömeceksiniz. yirmi yirmi beş gün içinde aranızdaki sorun, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız gerekmektedir. Çünkü üzerinizde büyü, muska ne varsa ona göre size yol göstermem gerekir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın arkadaşlar, bekliyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum.